Yer kabuğunun çeşitli derinliklerinde birikmiş basınç altındaki sıcak su, buhar, gaz veya sıcak kuru kayaçların içerisindeki ısı enerjisine jeotermal enerji denir. Yağmur ve kar suları yer kabuğundaki çatlaklardan yer altına süzülerek magmanın ısıttığı kayalık katmanlara ulaşarak ısınır. Isınan sular sıcak su kaynakları, buhar veya sıcak su buhar karışımı şeklinde yeryüzüne ulaşır. En ucuz jeotermal enerji üretimi kendiliğinden yüzeye çıkan sıcak sulardan yararlanılarak gerçekleşir. Bu kaynaklar çoğunlukla yeterli değildir ve kaynakların kullanım alanları kısıtlıdır. Bununla beraber daha yüksek kapasiteli kaynaklara ulaşmak için sondaj çalışmaları yapılır. Sondaj çalışmaları genelde petrol aramak maksadıyla yapılmıştır ama jeotermal kaynaklarla karşılaşıldıktan sonra kuyuların işletme amacı değişmiştir.
Jeotermal enerji, elektrik enerjisi üretiminde, merkezi ısıtma, merkezi soğutma sistemlerinde, seraların ısıtılmasıyla turfanda sebzecilik, meyvecilik ve çiçekçilikte, tropikal bitki ve balık yetiştirmede, havaalanı pistlerinin ısıtılmasında, hayvan çiftliklerinin ısıtılmasında, fizik tedavi ve turistik merkezlerde, yiyeceklerin kurutulmasında ve sterilize edilmesinde, konservecilikte, kerestecilik ve ağaç kaplama sanayisinde, şeker, ilaç ve pastörize süt fabrikalarında, endüstride mayalama ve damıtmada, karbondioksit, gübre, lityum, ağır su, hidrojen gibi kimyasal madde ve minerallerin üretiminde, mineraller içeren içme suyu üretiminde kullanılmaktadır.
Jeotermal enerji yenilenebilir, sürdürülebilir, tükenmez bir enerji kaynağıdır. Diğer enerji kaynaklarına göre oldukça ekonomiktir. İnşa süresi kısadır ve çok ileri teknoloji gerektirmez. Fazla alan kaplamaz, temizdir, çevreyi kirletmez. %99'a varan verimlilik sağlar. Patlama, yangın, zehirlenme gibi riskleri olmadığından güvenilirdir. Çok amaçlı ısıtma uygulamaları için idealdir. Meteorolojik koşullardan bağımsızdır. Yerli olduğundan ithali ve ihracı uluslararası krizlere ve savaşlara sebep olmaz. Konutlara fuel oil, mazot, kömür, odun taşınmasını ortadan kaldıracağı için yerleşim alanlarında rahat kullanılmaktadır. Bütün bunlar en önemli avantajlarıdır.
Jeotermal akışkanın paslanmaya, çürümeye, kireçlenmeye ve kabuklaşmaya sebep olması, bırakıldığı yüzey sularını bünyesinde bulundurduğu bor elementi yüzünden kirletmesi, karbondioksit ve hidrojen sülfür gibi az zararlı gazlar salması ise dezavantajlarıdır.
Jeotermal enerji ülkemiz için yenilenebilir, sürdürülebilir, tükenmez bir enerji kaynağıdır. Türkiye jeotermal enerji potansiyeli açısından dünyada 7, Avrupa'da 1. sıradadır.